Hepinize merhaba arkadaşlar, müsait diyorum. Çok çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya girmeden önce hemen şöyle bir like videomu atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız ama ve lakin arkadaşlar yasaklanmış, lanetlenmiş veya gizli, gizemli artık nasıl derseniz. <laughs> Bu komutları arkadaşlar inceleyecek, sizle birlikte kullanacak. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. E, önceden çektiydim bu tarz bir video. Şurada görebilirsiniz onu da. Bayağı izlendi, bayağı like aldı. Devamını da istediniz. Ben de onun gazan gelip dedim bir tane daha çekeyim. Haberiniz olsun yani. Bu tarz videoların da devamı için sizlerden bu videoya beş bin like bekleyeyim, haberiniz olsun. Tamamdır, videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şeyleri de söyleyeyim. Bakın şu an arkadaşlar çanklar çok gasakta. Görüyorsunuz zaten. Önümü zor göreyim. <laughs> Bunun da sebebi şu arkadaşlar. Bu datapack kurulduğundan itibaren benim F P S yerle bir oldu. Ekran kartı iyi misin? Ekran kartı bağırmaya başladı bak. <laughs> Çocukcağız iyi misin yavrucuğum? Az dayan, az dayan değil mi? Bu patlama videosu gibi değil, daha beter. <laughs> Neyse tamam, konumuz bunlar değil. Şimdi arkadaşlar komutlarımızı kullanmaya başlayacak. Fakat ondan önce bir saniye dur bakayım. Yemek sıkıntım yok herhalde. Bir de ben bir spawn point falan çekeyim. Gümbür demeyelim ondan sonra. <laughs> Şimdi arkadaşlar sol altta gördüğünüz üzere Air Strike, Arena, Bomb falan bir ton şey var. Ben de tam bilmeyeyim, hepsini deneyecek. İçiz relaxing olabilir. Şimdi Air Strike'den başlayalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Zınk. Wow! Ne oluyor lan? Lan oğlum? Anam! Lan! Ekran kartı! Ekran kartı iyi misin? Arkadaşlar iyi misiniz? Oğlum dur, gözünü seveyim, patlama. Yeter yeter, önüme düştü. Nereye düştü? Tamam sakin. Sakin, suya girersem bu işi başarabilirim. Tamamdır, mission complete. <laughs> Oğlum bu ne lan? Yemin edeyim ses açık olsa var ya kulağa zar olduydu, ciddi söyleyeyim bak. Bu ne işinde? Wow! Lan oğlum ne biçim bir ortam? Ulan Air Strike arkadaşlar boşan yasaklanmamış. Bu adeta bir köyü haritadan silebilir. Gördüğünüz gibi kapasiteli bir şey, bayağı sağlammış. Hoşuma gitti aslında, her eve lazım bir de. <laughs> Her de sinirlendiği zaman zing diye patlatır ortalığı. Şaka diyeyim tabii ki. Şimdi arkadaşlar bu bayağı güzel, hoşuma gitti. Şimdi bunun gibi bir sürü daha komudumuz var. Bundan nasıl ölmedim hiçbir fikrim yok. Bana sormayın o yüzden. Fırsattan istifade iki üç de ekmek alalım abi, lazım olur. Arkadaşlar bu şeyde videoda canımız çok gideceği için bir tane de crafting falan yaptım. Ne olur ne olmaz şimdi crafting'den arkadaşlar kendime acilen bir ekmek yapmam lazım. Anam yirmi yedi tane, tamam, adam olan çok bile. Crafting artık ihtiyacımız yok. Yeterince bitti arkadaşlar. <laughs> Şimdi tamam. Şimdi sıra diğer komutlarımızda. Şimdi function, tamam mı? Function neyse artık. Ne oluyor oğlum? Şimdi R C Arena'ymış. Bu neymiş? Zınk bastık. Anam! Lan ne oluyor? Bir dakika dur. Görmem lazım. Görmem lazım. Bir de ne oluyor şu an? Wow! Lan böyle bir arena kurulmuş. Oğlum ortama bak. Bir dakika, bu gerçek mi? Oğlum bu çok iyiymiş lan. Arkadaşlar bakın arenayı kurdu. Aynen buraya kurdu. Üstten bir de bize şöyle set verdi bak. Anam! Bir sürü şey vermiş. Mızrak. Dur bir tane fırlatayım. Ne bileyim lan köylü. Suratıma bak. Aferin, bakacaksın. <laughs> Tamam neyse. Aslında vurmak istememiştim ama bir kere vurunca kendimi durduramayayım, bileyim mi? Dur lan! Zeng! Keltoşan doğru. Nasıl şamarı koydum? Ya böyle yat aşağı. Şamarı yersin. Tamamdır. <laughs> Konumuz bu değil ama hoşuma gitti. Arena da bu şekilde arkadaşlar. Baya güzel. Fantastik yani. Akla gelmeyecek bir şey en azından. Şimdi sıra diğer komutlarımızda. Haydi bismillah devam edelim. R G bomb. Oğlum bu sıkıntılı bir şeye benziyor. Vallahi hiç. Zaten gerçi mantık olarak Butcher'da kasap demek ki her şey sıkıntılı şu an.
<laughs> Sadece biri değil. Ne oluyor lan? Wow! Lan bir dakika. Bunu yapınca uçuyor oğlum, bu çok iyiymiş. Bir dakika, Game Mode Survival yapsam ölür müyüm? Ölürüm herhalde arkadaşlar. Bu canla bence yamuluruz gibi ama. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu riski göze aldık. Zink! Oğlum daha zıplamadan öldüm ya. <laughs> Bir de keyfim ona kaçtı ama. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu R G Bomb da böyle bir şeymiş. Oğlum bayağı fantastik yalnız ya. Şimdi sırada neyimiz varmış? R C Butcher. Zeng. Zeng. Ne oluyor lan? Yapma ya. Yapma. Oğlum bak stres altındayım. Yapma dedim. Şu an hiç normal şeyler olmuyor gibi. R C Butcher. Ne oldu oğlum? Hayırdır lan? Bir sıkıntınız varsa suratıma anlatın. Arkamdan hiç çevirme. Zınk bir daha bastım. Yani bundan pek bir şey olmadı. İnşallah bana saldırmazlar. Bana mı saldırırlar lan yoksa? Çok mantıklı olabilirdi. Neyse tamam, bunu birini görünce artık fark ederiz zaten. <laughs> Şimdi diğer komutumuza devam edelim. Diğer yasaklanmış gizemli. Grass plane. Çimen uçağı mı oluyor bu? Ne oldu bu? Bir dakika, bu ne? Bir de ne oluyor? Şu an ne oluyor ki ben onu anlamadım. Allah Allah ya. Çimen uçağı diyor oğlum. Çimen uçağı ne lan? O kadar yasaklı ki anlayamayayım bir yere şu an. Bir dakika. Anam! Lan oğlum! Arkadaşlar ben köye ışınlandım. Mevzuyu anlatayım size. Bizim köy vardı ya, artık yok, haberiniz <laughs> olsun. Haritadan silinmiş. Muhtemelen o yaptığım bir tanesi, ikisinden bir tanesi komple köy yok etti. O yaptığım komutlardan. Ya bu, bakın göstereyim şu nerede lan? Grass plane ya da ötekisi. Çünkü çok yakın bir yerde şey T P atmaya çalıştım, atamadım. Sonra R C House değil. Zenk. Bu ne lan? Oğlum bu nasıl house? Oğlum olaya bak. Baya fantastik. İçeride ne var? Çok tatlı lan, bir şey yok mu içinde? Çok tatlı lan, sevimli. Kutucuk. Kutu gibi bir evi olması isteyenler artı birlesin falan diyeceğim de ne alaka şimdi ya. <laughs> Neyse tamamdır. Yemeğimizi gömçürdük. Şimdi diğer komutlarımıza bakalım. R C House'a da baktık, gayet hoş. İnüke. Oğlum bak nük, nük yazıyor ya. Nüklü hiçbir şeyden vallahi keyif almayayım. Anlayayım. Bir dakika ya. Oğlum beni indirsenize lan. Oğlum inemeyeyim ya aşağı. Bir dakika, bu gerçek olamaz ya. Arkadaşlar oyunu bozduk. Lan oğlum oyunu bozdum. <laughs> Çok iyi, yemin edeyim müthiş şu an. Durmayın, ben bunu nasıl düzelteceğim oğlum? Şimdi arkadaşlar geri geldim bir şekilde artık şey, haritayı bu arada sıfırladım, bilginiz olsun. <laughs> Geri tekrardan geldim yani, içiniz relaxing olsun. Şimdi şöyle ki bakalım hemen. İnüke'ye tıkladık en son. Anam! Smite all var. Bu ne işe yaraymış? Bir saniye bakalım. Arkadaşlar yanlış anlamadıysam entity'lere yıldırım çarpıyı değil. Deneyelim abi. Wow! Lan oğlum ben niye çarpıyı? Ben adam değil miyim? Bir dakika dur, ben entity değilim. Ben o zaman adam olmayayım mı? Bir dakika. Aklımda deli sorular var şu an. <laughs> Neyse konumuz bunlar değil. Dur orman yani. Şunları hemen söndürelim. Anam! Lan oğlum siz ne alakasınız? Neyse bunları hiç vurmamış. Bunları hiç görmemiş gibi yaparsa sevinirim. Bu da böyle bir işe yaraymış arkadaşlar. Smite all deyince her şeyi yıldırım çarpıyor yani, görmüş olduğunuz gibi. Bu arada o çimen grass plane olayını da öğrendim. Onu onluk bir alandaki çimenleri komple yok ediyor arkadaşlar. O kadarmış. Başka bir olay yokmuş yani. Ne oluyor lan? Niye başlık? Anam! Lan oğlum beni rahat bırak. Oğlum tehlikeli. Bu çok tehlikeli. Neyse o zaman bekle. Ben bu riski alıp sana senin üstünde yeni bir şey denemek isteyeyim. Mesela sheep bomb. Yapıştır gitsin lan. Ne oluyor şimdi birine patlayınca? Aa, bu beni koruyor mu? Anam! Lan korumuymuş. Allah belanı vermesin, dur. Hiçbir işe yaramadı bu ya. O zaman şey yapalım. Bir tane daha sheep bomb verdi arkadaşlar. Hemen onu deneyelim.
Yamadık ya vallahi. <laughs> Şimdi tamam, yeni şeylerimizi deneyelim. Function. Ondan sonra başka neyimiz var? Şu nükü denemedik herhalde. Yo, nükü denedi miydik ya? Nükle R C S ship'i denemedik arkadaşlar. Dene geçsin. Zınk. Wow! Bu da renkli olan versiyonuymuş. Ne yapıyorsunuz sen? Çılgınlar. Oğlum bunlar bir de var ya T N T olarak patlasa yemin edeyim tadından yenmezdi. Benim şahsi fikrim. Bu arada arkadaşlar en çok beğendiğiniz özellik hangisi size yorum olarak kesinlikle belirtin. Ben belki size bunu daha güzelini yaptırabilirim. İşiniz relaxing olsun. Ben de siz yani. Şimdi son olarak nüke diye bir şey var. Nüke deneyecek. Haydi bismillah. Nükleer artık. Muhtemelen yani çok fazla bomba çıkabilir. Veya bir anda her yeri yok olabilir. O tarz bir şey olacak muhtemelen. Hadi Allah'a emanetsiniz. Benim ekran kartı yamulacak muhtemelen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi vallahi ekran kartı yamuldu. Yemin edeyim şu an hani komple yamuldu yani. <laughs> Şey bilgisayar falan kapadı, sonra tekrar açtım. O şekilde çekeyim videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınız, desteklerinizi ve abone olmanızı kesinlikle bekleyeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ekstra olarak da istediğiniz videolar varsa böyle fikir mikir carçur, yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.